Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz diyorum. Diğer conditional'larla, yani şart bildiren diğer ifadelerle devam edeceğiz. İngilizce'de şart bildiren başka yapılar da vardır. Yani sadece if'le bildirmiyorsun şartı. Bunların başlıcaları şunlar. Only if, az önceki derste bahsettik. Ancak ve ancak şöyle olursa anlamına geliyor ama detaylar birazdan gelecek. Provided, providing that, on condition that, bunlar şartıyla, koşuluyla demek. As long as şöyle olduğu müddetçe, şöyle olduğu sürece. Even if şöyle olsa bile, şöyle olduğunda bile, bu aslında ters şart bildirir. Unless şöyle olmadıkça gene olumsuz bir şart bildirir. What if ya şöyle olursa, in case şöyle olması durumunda, suppose, supposing that tut ki, varsayalım ki, what if'le tamamen eş anlamlı. Şimdi listemiz bu. Önce bir bütün listeyi bir bütün olarak vermek istedim. 9 tane ifademiz var burada. Şimdi bunlar üzerine hem anlamlarına hem de örnek cümlelere tek tek odaklanacağız. Ayrıca bu konu linker'larda da tekrar kısaca değineceğiz bu konuya. Çünkü bunların hepsi de çok kıymetli bağlaçlar açıkçası. Tekrar da değineceğiz yani ama lütfen dikkatli takip edelim. Şimdi only if bağlacı ancak ve ancak şöyle olursa anlamına geliyor. If'ten tek farkı inanın daha güçlü olması. Gerçi bir farkı daha var. Only if'i Type 2 ve Type 3'de kullanmıyoruz. Çünkü sert bir şey bildiriyorsun. Ancak şöyle olursa bunu hayal için kullanmazsın. Yani anlamsız olur. Yani only if Type 1 ve Type 0'da if'in güçlü versiyonudur. Öyle diyebiliriz. If'ten hiçbir farkı yok ama sadece daha güçlüdür diyoruz. Örnek I will be there only if the entire team is there. Ancak ve ancak bütün takım orada olursa ben orada olacağım. Yani bir kişi dahi eksik gelirse ben gelmiyorum diyor yani. You can truly master the language only if you keep this pace. Pace hız demek, değil mi? Tempo demek. Bir dile gerçek anlamında tam anlamıyla hakim olabilirsin. Ancak ve ancak bu tempoyu devam ettirebilirsen, sürdürebilirsen diyor. Bu tempoyu sürdürmedikten sonra kesinlikle mümkün değildir diyor yani. Hani burada ön şartı güçlü bir şart olarak vermiş. Şimdi burada yalnız bir tane önemli nokta var. Dikkat edin. Bu iki örneğin ikisinde de ben only if'i cümlenin ortasında kullanmışım. Tamam. Only if'i cümlenin ortasında kullanırsan süper. Bir şey yok. Ama only if cümle başında kullanılırsa ikinci cümle, yani ana cümlemiz bu durumda devrik yapıda kullanılıyor. Yani bu çok önemli. Bunların diğer 8 bağlaçta böyle bir şey yok. Sadece only if'te böyle bir durum var. Gıcık yani.
Örnek. Only if the entire team is there will I also be there. Devrik yapı ne demiştik? Devrik yapı soru cümlesi gibi yapıyorsun. Yani yardımcı fiili başa çekiyorsun. Diğerleri olduğu yerde kalıyor. Yardımcı fiili başa çekiyorsun. Burada yardımcı fiilin will. O zaman devrik olmuş oluyor işte. Ancak anlam tamamen aynı. Ancak ve ancak bütün takım orada olursa ben de orada olacağım. Hocam bu çok acayip gözüktü yalnız. Doğru. Bu yani özellikle ki devrik yapıda olanı iyice artık formal bir yapıdır. Yani daha çok kitap İngilizcesinde görürsünüz bunu. Hiçbir zaman bir konuşmacının normal konuşurken gündelik hayatta bunu kullandığını görmezsiniz açıkçası. Ama diğer şekilde yaygın kitaplarda falan karşınıza çıkar yani. Only if you keep the space can you truly master the language. Bakın gene can you truly master soru gibi gelmiş ama değil. Yani burada tamamen devrik yapıyorsun. Hiçbir şeyi yok yani, farkı yok. Devam ediyorum. Provided ve providing that. That'le de kullanılır, that'siz de kullanılır. Yani that'i atabiliriz. Çünkü bu bir noun clause gibi çalışıyor. Şartıyla, koşuluyla anlamlarında kullanılıyorlar. Bakınız anlamları şartıyla, koşuluyla. Zaten provide sağlamak demek değil mi? Provide bir şeyi sağlamak. Yani şu şart sağlandığı takdirde gibi bir şey olmuş oluyor yani. Yine ön şart veriyor açıkçası ve type 1 gibi kullanılıyor. Mesela providing that the price is reasonable, we are planning to buy the goods you produce. Fiyatın uygun olması koşuluyla ürettiğin ürünleri satın almayı planlıyoruz diyorsun. Bir ön şart veriyorsun. Yine if'ten farkı belki biraz daha güçlü olması, yani şartıyla diyorsun çünkü. Ama burada if koyabilir miydin? Koyabilirdin. If the price is reasonable olur yani. You can withdraw up to $500 a day. Provided that'ten önce her zaman virgül gelmez ama geldiği de oluyor. Yani bu konuda provided that birazcık diğerlerinden farklı. Günlük 500 dolara kadar para çekebilirsin. Tamam, güzel. Ama hangi şartla? You have money in your account. Hesabında para olması şartıyla günlük 500 dolara kadar çekim yapabilirsin diyor yani. Withdraw money para çekmek demek. İlginç, güzel bir kelime bakın. Devam ediyorum. Yani provided that, providing that şartıyla koşuluyla demek ve type 1 gibi kullanılıyor.
Tamamen eş anlamlı olan on condition that yine şartıyla, koşuluyla anlamında gelir ve yine type 1 gibi kullanılır. Hiçbir farkı yok yani. Farkı belki virgül pek gelmiyor bunun öncesinde. You can keep working here on condition that you follow the protocol more carefully. Protokolü daha dikkatli takip etmen şartıyla burada çalışmaya devam edebilirsin diyor. Çok güzel bir kullanım bakın ve simple present tense ile kullanmışız. Type 1 çünkü. Yani bu type 1. He agreed to teach me the trick on condition that I never tell anyone else. Başka hiç kimseye söylememem koşuluyla bana hileyi öğretmeyi kabul etti. Evet. Başka örnek vermemişim. Çünkü on condition that'in kullanıldığı her yerde provided that, providing that bunlar da kullanılır. If de kullanılır. Yani çünkü bunlar birbiriyle tamamen eş anlamlı şeyler. As long as ve so long as. Bunu ta tense'lerde bir slaytta bahsetmiştik. Şimdi tekrar geldi. As long as ve so long as bağlaçları şöyle olduğu sürece, şöyle olduğu müddetçe anlamında kullanılırlar. Yine ön şart bildirmek için kullanılırlar. You are allowed to go as long as you let us know when you will be back. Bakın, bize ne zaman döneceğini söylediğin müddetçe, söylediğin takdirde gidebilirsin diyor. Ön şart bildiriyor. Virgülle de kullanımı mümkün. Onu örneklendirmek için bakın birini virgüllü, birini virgülsüz kullanmışım. I eat as much as I want as long as it's healthy. Sağlıklı olduğu müddetçe canımın istediği kadar yiyorum. So long as yapısıysa daha çok olumsuz yapılarda tercih edilir. Her zaman değil bakın ama çoğunlukla so long as olumsuz cümlelerle kullanılıyor. Buna da dikkat edeceğiz. You can borrow the car so long as you don't drive too fast. Yani çok fazla, çok hızlı kullanmadığın müddetçe arabayı benden ödünç alabilirsin. Sorun değil diyor. Yani tek şartım bu diyor. Bakın müddetçe ya da sürece diye çevirdiğimiz zaman birazcık şey oluyor. Yani Türkçe'de tam oturmuyor ama bu cümleler inanın çok güzel cümleler yani. Evet, tense'lerde biz zaten bunu söylemiştik bunu anlatırken. Yani as long as ve so long as cümleden kaldırılıp yerine if getirilebilir. Anlamda bozulma olmaması gerekir diyoruz. Neden söylüyorum ben bunu özellikle? Bakın öncekilerde söylemedim. Yani öncekilerde de bu geçerli aslında. <clears throat> On condition that, provided that ve providing that'te de if koyarsan anlamda bozulma olmuyorsa doğrudur demektir. Yani sorun yok demektir. Ama onlar çok karışmıyor. Niye karışmıyorlar? Çünkü çok ayrıklar yani. Ama bu as long as mesela as soon as'le de çok karışıyor.
Bir de yani as long as hani anlamsal olarak da bakınca yani as long as'den bir anlam çıkmıyor çok fazla. O yüzden as long as'in sağlaması çok basit arkadaşlar. As long as'i yerinden kaldır, if'i koy. Eğer yerli yerinde oluyorsa, cümlede bir bozulma olmuyorsa hiçbir sorun yok demektir. Yani bakınız, hemen birinci örneğe bakalım. You are allowed to go if you let us know when you will be back. Süper oldu. I eat as much as I want if it's healthy. Bakın, çok güzel oldu. Hiçbir sorun yok. Ha, as long as anlatım güzelliği açısından buralarda daha güzel. Yani ben hani bir cümle kuracak olsaydım bu cümleleri as long as'le kurardım. If'le kurmazdım. Ama if'le de oluyor yani. O yüzden bunu bir sınav stratejisi olarak kabul edebilirsiniz. Devam ediyorum. Ha, şimdi burada bir miktarını bitirdik other conditionals'ların. Şimdi kısa bir ara verelim. Burada egzersizimiz yok. Çünkü hepsi için tek egzersiz koyacağım. Aradan sonra diğer conditional'lardan even if, even when'de devam edeceğiz. Evet, aradan sonra görüşmek üzere.